Heh, tamam. Hadi bitirelim ha. Bugün alırım herhalde ya. Bakacağım. Harbiden bugün alayım ama artık ya. Haftada bir güne bunu koyacağım. Dur ben bugün, bugün bunu kaça? on bire kadar oynasam. on birden sonra da şey yapacağım. Artık yayınlarımı böyle bir planlayayım değil mi? İyi olur bence. Ha böyle hangi gün hangi oyun oynayacağım garanti olsun artık. Yavaş yavaş. Uhuhu. No sos diyor. Sos bitmiş. Gidip sos al hemen. Bakayım neler yok. Ucuzsa onları alayım. Kağıt mendil yok diyor. Şimdi araçtan in. Şu bağcı aç. Kağıt mendil al bir tane. Şöyle hemen alalım. Hemen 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 hemen. Yakında bunlar da YouTube'a gelmek zorunda ya. Bak ne miydi telefon ha? Müşteri şikayetleri. No sos diyor. Tamam sos. Salata sosu. Sos al. Salata sosu al. Bakayım başka bir şeyden şikayet var mı? Tuğla ekmek diyor ya. Oğlum tuğla ekmeği almak için brick brick. Ha şuraları biraz Türkçeleştirsen mi manyak? Şuradan bakayım bakayım. Bir tane kolagen al. Ya bir iki yüz, e, üç yüzü dört yüzü gözden çıkarmam lazım ki biraz kazanabileyim. Şu bitmişti, aşırı bitti bunlar değil mi? Evet. Temizlik malzemeleri. Bunu aldım. Şunu da alacağım. Bu sefer alırım herhalde. Aslında düşüncem bugün de öylesine bir oynayıp yayın dışı almaktı da. Şimdi bunu da başladık geri.
Son şampuan istemiyoruz. Ona gerek yok. Pirinç pahalı. Biraz şundan al. Bakın buraları hiç sorgulamayın. Hani bunu YouTube'dan izleyen de olacak. Buraları sorgulamayın. Arabanın üstünde öyle nasıl konuyor diye. Ben sorgulamıyorum, siz de sorgulamayın. Fasulye yedi buçuk lira. Şurada şöyle. Şuradan bakalım ne alabiliyoruz başka. Hani şimdi izleyenler, yayından izleyenler de hani arabanın tepesinde o durur mu? O nasıl duruyor demeyin bence. Boş verin. Oraları hiç karıştırmayın. Bebek bezi pahalı. Güneş kremi. <laughs> İnş abi inş. Hayalimiz ondan yana bugün. Bak iki bin iki yüz kırk üç var. Şöyle bir iki tane daha ürün alsam. Ne alsam? Bitter çikolata, bitter çikolata. Hindistan cevizli. İyi, ucuz aldık, tamam. Tamam, iki bin yüz küsür dursun. Bak buraları sorgulamıyoruz. Hiç sorgulamıyoruz. Ben yayın dışındayken şu tamponun üzerine yemeğe koyup sağa sola gidip alışveriş yapıp acıkınca onu yedim. Durumu siz düşünün. <laughs> Ya ama abi çok komik ya. Şuna baksana, tepesinde şu an arabanın mal duruyor. Şuna bak. Şeyin Samet'in gecikmesi ne o kadar çok acaba ya bu arada? Bak benim birkaç saniye fark ediyor. Sen içeri sok diyordun ya abi arabayı. O totemi bozmak istemiyorum ben artık. Araba hep dışarıda bak. Hani diyordun ya işte zaman kaybı falan. Yok. Zaman kaybedek abi, bir şey olmaz. Niye biliyor musun? Hem oyunda mantıken zamanı geçiriyor abi. Hem de şey e, totem o benim için. Oo, burada hiçbir şey kalmamış. Bu fasulye yedi buçuk lira. Bu fasulye yedi buçuk lira.
Dur bakalım abi, günün sonunda ne kadar kazanmış olacağım? Kaç oyunda? on iki saat. Yumuşatıcı, deterjan, çamaşır suyu iyi almışız biraz bir şeyler. Fındık istiyor. Ya zamanla zaten bir yerden sonra aslında kazanmayı tutturursan zamanla şey olur gibi geliyor bana. Hani marketten gidip satın almak ama o da sıkar ya. Marketi gene de satın alırım ben. Market gene ist- almak isterim. Pardon, buraya değil şuraya. Sos, kola. Sos buraya. Şimdi o sesi sorgulama Yener abi. Biliyorum sorgulayacaksın gene. Pet şişeden şey sesi geliyor diye. Samet de benim gibi şey oynuyor herhalde ya. Bu tarzları seviyor da bak. Anladım, o benim. Ya bu tarz oyunlar bilmiyorum ama bana hep başka geliyor ya. Tatlı geliyor. Küçüklüğümden beri vazgeçemediğim bir şey bu tarz oyunlar benim. Yani küçüklüğümden beri asla şu tarzlardan vazgeçmedim. Hani Metin iki oynadım, ne bileyim Metin iki tarzı oyunlar oynadım. Ama hep bunun bir tadı, bir güzelliği var bana. Bak mesela kaç haftadır bunları oynadığım için City Skylines'ı ben bayağıdır açmıyorum. Hani bunları oynuyorum çünkü bayağı. Harbiden o benim dikkatimi bir çekmedi değil. Bunu da şöyle üstüne koy, bir şey olmaz ya. Güneş kremini hmm, Twitch diyorsun. Abi bu Twitch'inden yapabilirsin işte direkt isminden. Cidden yapabilirsin yani, bence hiç bence şey yok. Yani sen bilirsin tabii ki sıfırdan açmak istiyorsan da. Yani şu an Twitch ismini değiştirip biraz böyle güvenliğini arttırıp hani telefonuna falan bağlayıp her şeyini ayarlayıp yapabilirsin, zor değil.
Ayarlar abi. Yaparız ya bir şeyler. Hani o çok zor aman aman bir şey değil çünkü. Hani o nasıl olacak, nasıl ne yapacağız falanlık bir şey yok onda. Merak etme. En basit o işler ya. Ben de ilk başlamaya uğraştığım zaman nasıl yapacağım, ne edeceğim, oy şu, oy bu derdine çok girdim. Sonra baktım hiçbir şey yok. Ha, hala çözemedim yanlar var. Ama hani artık o kadar şey gelmiyor bana. Hadi. Arkadaş gidip de alttakini de almazsın ya. Lan onu değil. Hıh. Ya O B S olayları bir tık şey işte. Bak mesela O B S olaylarını herkes çöze hala çözemedim ben ha. Kaç aydır, yıl oldu hatta aynıya oynuyorum. Hani bir bakıyorum bir sorun çıkıyor. Ya arkadaş hani diyorum ki acaba ne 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 değil. Araştırıyorum bir şey çıkmıyor, bulamıyorum. Diyorum ki hani şu mu acaba, bu mu acaba? Şu an bir nevi deneyerek bir şeyler yapmam lazım yani o derece diyeyim sana abi. Ne fasulye. Ya ben de şey yapacağım abi aslında biliyor musun? Ya aynı mantığı yapacağız. Ha. Elimden geldiği bir şeyler yardım ederim sana bu arada haberin olsun. Ama ben de şey yapacağım bir bu O B S ayarlarını falan bir en iyi yayın kalitesi diye O B S ayarlarına bir bakayım bugün aslında. Bak mesela bugün bir bakabilirim, yarın bakarım. Hani bakayım ne varmış ne yokmuş. Bak bunun üstünde nasıl duruyor diye sorgulamayın bence.
Allah istedi duruyor. Harbiden ya böyle bir şey olur mu ya? Abi full P V P sarmaz zaten bak. Ha bak seviyorsundur bak. Hani hiç kimse beni yanlış anlamasın. Hani P V P neymiş ya hep P V P mi olur demiyorum. Asla da demem onu. Ama full P V P bir yerde hani yorar. Baksana abi büyük yayıncılar sence hep full P V P mi oynuyor? Yani şöyle söyleyeyim. Birebir P V P var bir. Bir de şey var. Başka bir şey yoktu. Ben oraya bir şeyim var diye bakmaya geldim de bu arada. Mesela izliyorum. Pinti Panda'nın oynadığı ya da başka oyuncuların oynadığı. Ya muhakkak böyle durgun oyunlarda ekliyorlar araya. Kimi zaman üç dört kişi böyle beş kişi oynuyorlar. Kimi zaman bir kişi adam tek oynuyor. Kimi zaman Star Wars oynuyor. Star Rail söyleyemiyorum. Onun için hani tek o gitmez bence. Yani bana sorarsan gitmez. Ha dersen ki yok bana göre gider. O senin kararındır. Asla da hani bir şey diyemem yani. Sen işte şey diyorsun ya mesela hani hep oynuyorsun ya ben onun için şey şaşırıyorum o. Neydi onun ismi oyunun? V F'yi sürekli oynuyorsun ya. Ya diyorum bu kadar nasıl sıkılmıyorsun diye düşünüyorum. Ha çünkü bir yerden sonra beni yoruyor. Ha bu oyunu sıktığı hiç mi oluyor? Tabii ki oluyor. Yani bu oyun beni asla sıkmaz diyemem yani. Ama mesela benim en sevdiğim tarz ne desen bu Detroit gibi böyle akıcı oyunlar, hani öyle hikayesi olan oyunlar. Çok severim yani. Ama şimdiki de o hikayesi olan oyunlar öyle pahalı ki hayatta alamam yani. Normalde baksan şu an yüz lirayı ben direkt o hikayesi yani yüz elli lirayı hikayeli oyuna vermiştim neredeyse. Şöyle koyamıyoruz mu? Ben illa tepeye mi çıkayım arkadaş?
Tüm mallar bunlar. Şimdi bugün biraz kasan, kasanayım, kazanayım. Yarına bir daha mal almaya gideceğim. Yanlış düşünmüyorsam buzdolabını harbiden buraya koyacağım. Ha sen dediğin espriyi de düşünüyorum. Şey yapabilirim. Şuradan şöyle bak. Hatta neyleydi o? Bir tane mi veriyor? Hop. Duvar. Şöyle bir tane daha duvar çek. Hatta şöyle. Hani şurayı çok umursamazsak. Şu araya da bir tane daha duvar çekerim. Ama buradan geçebiliyorsun. Satla. Şura şuraya sıfır durmuş mu? Durmuş gibi. Şu duvardan eve gidince alabiliriz. Bakayım şeyden alamıyorum çünkü. Ha, ama şunlardan alabiliyordurum belki. Bunun adı ne? Duvar diye geçiyor da dükkanınızı, evinizi özelleştirmek için. Bir saniye bir şeye bakmak istiyorum. Bir saniye. Heh, tamam. Oyunda yirmi oldu. Hatta bu şunu kapat şöyle. Arabayı şöyle çek. Ya, oyunda trafik mantığı olmadığı için şey hiç umursamıyorum ya. Şöyle duruyorum bilerek. Yani çünkü oyunda hiç trafik mantığı yok. Aslında biraz trafik araba geçme mantığı olsaydı. Ha dur, arabanın benzini ne kadar kalmış ona bakayım. yüzde otuz dört. Hmm.
Aslında ben bir tablo yapmak istiyorum biliyor musun Yener abi? Orada mısın dinliyor musun bilmiyorum da. Böyle hani Excel'de falan böyle güzel tablolar yapıyorlar ya benzer şey. Hani bir gün sadece yani bir tablo sadece yayın yapacağım günler. Kaçla kaç arası yayın olacağı. Yani genelde zaten belli. Ve bir tabloda böyle hani mesela ne oynayacağım her gün. Çok vasat bir P C var. Bu oyun oynanır mı sence? Şu anki söylediğim oyun mu? Şey Çer- Çerkez Çerkez. Yani bu oyun bence oynanır. Hani vasatlığı nasıl bir vasatlık ama? Yani dört gigabayt RAM, en berbat ekran kartı mı? Bak dur senin için bir şey yapacağım. Şey hemen. iki saniye beklersen yapıyorum hemen. Senin için şöyle bir şey yapacağım. Hemencik. Steam'e bakalım. Bak ne istiyormuş sana. Bak sen bu arada takip için teşekkürler. Umarım kalıcı takipçi olursun. İstersen ünlem D C ile Discord'a gelebilirsin. Ünlem Y T ile YouTube'a gelebilirsin. YouTube'a bu videolar hani burada oynadığım bazı oyunlar geliyor, haberin olsun. Ünlem D C'nin Discord şeyi çalışmıyorsa ben atarım şey, şeyden. Bak bekle, şu an bir şeye bakacağım. Tam senin istediğin soruyu de- cevabı tam doğru vereceğim. Çünkü bendeki bilgisayar kaldırıyor, umursamıyor. Onun için. Bak hmm, i beş işlemci kaldırıyormuş. dört gigabayt RAM okeymiş. G T X yedi yüz yetmiş iki gigabayt kaldırıyormuş. Hani minimum özellikler bunlar. Ama önerilene sorarsan hani gene i beş kaldırıyor. Bakayım. Ha i beş otuz üç bin beş yüz yetmiş üç nokta dört gigahertz dört şey. Hem seninki bunların altında mı kalıyor o zaman? Ben hiç bakmadım da merak ettin sordun sandım. Seninki bunların altında mı kalıyor? Hani bu dediklerin o minimumun da altında kalıyor mu? Yani minimumun da altında kalıyorsa çok zordur ya. Ha şimdi al ya oyna ne olacak diyemem. Pişman olursun sonra üzülürsün. Ha abicim o zaman sen bilirsin. Ya belki benim yaşıtımsın abicim dedim kusura bakma Çerkez de. Hani hem şöyle bir şey yapabilirsin. Şu an indirimde satın al, dene, iade et. Hani bir iki saati geçme, iade et. YouTube'da falan KaRaGuC ile bulabilirsin bu arada. Ancak öyle yapabilirsin. Hadi ben sana söyleyeyim.
Ha tamam, yaşıtmışsın. Ya niye göstermeyeyim? Bir soru soruyorsun oğlum, mecbur cevaplamam lazım. Yani şöyle bir şey, i üçse hani dene harbiden, öyle diyeyim. Ya belki kaldıracağı tutar bilgisayarın. Hani orada minimum önermiş ama belki hani o minimumun dışında da kaldırabilir. Ha, be- belli olmuyor bazen. Peki arabayı göremememiz <laughs> hani minimum dışında da kaldırır mı bilmiyorum ya. Şimdi belli olmaz. Bakarsın kaldırmaz. Sana al demiş olurum, üzülürsün. Yani bir şansını deneyeceksin harbiden. Öyle şeylerde bir tık şans denemen gerekiyor. Eskiden ben de öyleydim. Kaldırır mı kaldırmaz mı korkusuyla bakardım her oyunu. Hatta şey yapardım, açık söyleyeyim. Crackli denerdim önce. Sonra da crackli kaldırıyorsa bakıyordum. Diyordum tamam kaldırıyormuş diyordum. Bacı. Heh. Aynen dene. Seviyorsan bu tarzı dene yani ya. Yani şimdi kimseye durumun varsa al diyemiyorum bilgisayarın. Varsa al demekten başka çare yok da zaten. Çok şey oldu ya. Fiyatlar uçuk. Yani şu an benim şu anki sistemi almam yani şimdi ne yalan söyleyeyim on bin liraya bulur. Oyun güzel. Bu güzel yani, şey değil. Bu sıkıcı gelmiyor. Çünkü sürekli gidip alışveriş yapıyorsun ya, sen bir şeyler yapıyorsun ne diyorsun. Dur bakayım. İkinci kasiyer çiftliği satın al. Faturalar. Süpermarket adı. Ben buradan bir şeye bakarım demiştim, unuttum ya. Neyse. Hiçbir şey. Çok çiş çiş şu an almam zor açıkçası ancak. Ya şöyle bir şey. Hani mining olayından dolayı zaten ekran kartları fırladı. Onu geç, bir de hani maddi şeyden dolayı doların falan yükselmesinden çok yükseldi.